Yani rezalet dökümünü gör. Bu bir tane zürafanın şeyi yok. Boynu, kulağı yok. Dibi gözüküyor içeriden bakınca. İçeriden bakınca dibi gözüküyor. Sen bir de bunlara polyester diyorsun. Bu zaten kırık. Nasıl bir polyester döktüysen kağıt gibi. Kağıt gibi. Buna gelince burası hatalı çıkmış. Sen burayı doldurmuşsun. Çok kötü duruyor. Efendim oğlum. Bekle beni, geliyorum. Şimdi şuna gelelim. Görüyor musun çiziyi? Hatayı görüyor musun? Heh, gör bu hataları. Bunları gönderirken görmen lazım. iki bin beş yüz lira kargo ödettin bana. Şimdi bunu açalım. Açmadım. Şimdi bunu açalım. Bekle oğlum, gelme. Açalım bakalım. Kağıt gibi ürün göndermişsin. Polyester diye kağıt gibi ürün göndermişsin. Çok da güzel, öyle de güzel paketlemişsin ki hayatta kırılmaz bunlar böyle gelirken. Sesi duyuyor musun? Bu bir de en üstteki. Bir de diyorsun ki hiç kırılma olayı yaşamadık abla biz. Filin içi. Aha. Gördün mü? Şöyle eğeceğim. Bak dibindekini görebiliyor musun? Bak kırık. Bak bu da kırık. Hayret. Bir tane sağlam çıktı. Rezalet bir döküm. Bu nasıl bir döküm? Şuna bak.